Sabah mı egzersiz yapsak yoksa akşam mı? Gerçekten en fazla sorulan ikinci soru diyebilirim. Sabah egzersiz yapmak ve akşam egzersiz yapmaktan daha önemli bir şey var ki egzersiz performansını yüksek tutmak. Eğer benim sabah hiç vaktim olmuyor, saat 5'te kalkıp bir saat egzersiz yapmam lazım ama 7'de de hazırlanıp çıkmam lazım diyorsanız zaten siz sabah egzersiz yapamazsınız ve bunu sürdüremezsiniz. Aynı şekilde ben akşam çok yorgun oluyorum, o yüzden de egzersiz yapamıyorum, bir yapıyorum bir yapmıyorum diyorsanız en iyi egzersiz yapılabilen egzersizdir. Bu yüzden de en iyisi sizin yapabildiğiniz saattir. Tabii ki burada egzersiz performansını arttıran küçük ajanlar var. Doğru besin öğesi kombinasyonları yaptığınızda ve size uygun egzersizi seçtiğinizde zaten aslında fiziksel uygunluğa, yani fit olmaya yaklaşacaksınız. Sadece şöyle bir durum var. Kas gücümüzü, kas kuvvetimizi en iyi kullanabildiğimiz saatler 4 ve 5 arası. Yani 16 ile 17 arası. Bu açılardan da egzersiz saatinizi özellikle de kuvvet antrenmanı yapıyorsanız bu saatlere denk getirirseniz biraz daha avantaj sağlayabilirsiniz.
That I'll hold you in my arms again. I can't let you do this. I don't know if I'm ever gonna be the same. Oh boy, there's gotta be more to this.